Bunun motoru arızalı arkadaşlar. Bunun şimdi motorunun değişimini yapacağız. İçinden çıkan motor bu arkadaşlar. Yenisi de burada var. Bu on dört nokta dört. on sekizlerinde de aynı tip var. Önemli olan burada dişliği buna geçirebilmek. Ben bu motoru kanıttırma sistemiyle daha çok şey yapıyorum. Buradan dişliği kanıttırarak çıkartıyorum. Sonra öbürüne geçiriyorum. Arkadaşlar yeni motoru yerine taktık. Gördüğünüz üzere temizliğini yaptık. Kapağını kapatıp testini de yapacağız. Şöyle şu anda vites yerine takıldı.